Herkese merhaba arkadaşlar. Ankara yarışlarının sonuçlarına bakıp İstanbul yarışlarının tahminlerini vereceğiz. Yani Ankara'da istediğimiz sonuçları alamadık tam olarak. Kaçer Kızı ilk ayakta on altı lira Ganyan'la geldi. Startta kalmazsa affetmeyeceğini söyledik. Startta kalmadı ve affetmedi. Burada başarılıydık bu koşu için. Merinos Yasin'i üstüne basa basa söyledim. Çok iyi koşması lazım dedim. İkinci at bir numara Agassi, üçüncü at da Benezel'e ısrarla iyi jokeylerin bildiğini söyledim. Yani burada ikiliyi de değerlendiren olduysa otuz lira iyi bir para vermiş ikili. Asrın Pehlivan'ı atladım, uzunu yapamaz dedim ama beni yanılttı. Ee, çok iyi koştu. Diavasi klasik ikinciliklerine devam etti. Kösef'e mesafe uzun geldi. Kısa mesafelerde bu rakiplerini geçer Kösef. Dikkat edin arkadaşlar. Bir sonraki yarışta açıkçası Koray son Muzo Baba'ya geçildiği yarışta ben Muzo Baba'yı grubuma çok önde önermiştim. Koray da o gün beğenimi kazanmıştı ama yani Yener Sultan Kabakum'da hiç geçilmemişti. Ali Bek de grup yarış koştuğu için hani Koray'ın gücü yetmez diye düşündüm ama tipik bir Kaysbert Yener Sultan dişi olduğu için yanına gelince bıraktı. King Leo da iyi koştu. Koray'ı tebrik ediyorum yani. Bizim düşünmediğimiz bir attı. Yine bir sonraki yarışta Aloş düşünmediğimiz bir attı. Rahat kazandı. Uzun iyi yaptı. Maiden bir at olmasına rağmen handikap on altı kazandı. John Wick ve e, Way of Pride hayal kırıklığı. Yani ben Way of Pride'e tek verdim ama bu kadar da kötü koşmaması lazımdı yani. Demek ki gerçekten idman eksiği var. Yani bu kadar böylesine bir ekürüde eğer idman eksiği olup da bir atı yarışa sokuyorsa yani hiçbir şey söylemeyeceğim artık. Yani. Blood Diamond'a gelince ilk at olarak önerdim. Son Adana yarışı çok iyi dedim. Beni mahcup etmedi. Güzel bir ganyanla yarışı kazandı. Genel olarak altılı çok güzel bir para verdi ama biz yaklaşamadık maalesef. Belki Merinos Yasin tekiyle girebilsek farklı olabilirdi. Her neyse, yarınki İstanbul yarışlarının ikinci altılısını sizlere e, takdim etmeye çalışacağım, anlatmaya çalışacağım. E, umarım başarılı oluruz. Günün birinci ayağına geldiğimizde üç numaralı Libertalia son yarışları fena değil, iyi koşabilir. Denk bir grup bu grup arkadaşlar, onu söyleyeyim. dört numara Fraser yine son yarışı dikkatimi çeken bir at. beş numara Pina Colada son yarışında çok çok iyi koştu. Yani Furkan Yüksel de unutuldu, hiç yarış falan kazanmıyor. Yarın kazanırsa iyi bir ganyanla kazanır. Dikkat edin Pina Colada'ya. altı numara Fujisan bir türlü potayı geçemiyor. Yine bir numaralı Amadis çok kaliteli bir at. iki yüz seksen dört gün arası var ama baktım çok uzun zamandan beri hazırlanıyor. Kalitesini yansıtırsa yani altmış bir kiloya rağmen bu grubu geçebilir ve iki numaralı Equinox Dakota'da yine kaliteli bir at olduğunu düşündüğüm bir at. Denk bir yarış. üç, dört, beş, altı önde, bir ve iki daha sonra ben zor bir yarış olduğunu düşünüyorum yani.
Gelelim ikinci aya. beş numaralı Kenobi bir yarış gördü. Burada Gökhan Kocakaya, yani Duygu Fatura ve Selman Taşbek, yani onlar beraber e, aynı ekip. Bunların atlarına bindiği için kesinlikle ne Kenobi'ye ne de Yaman Bey'e binebiliyor. Onlara sözü var herhalde, sözleşmesi var veya neyse. E, Kocakaya o yüzden binmiyor. beş numaralı Kenobi bir yarış gördü. Grubun kaliteli atı, iyi koşabilir. dört numaralı Fırat Ateşi, yani son yarış çok iyiydi. Aralıklarla koşan bir at ama iyi bir at, yani iyi bir yarış yapabilir. üç numara Yaman Bey fena değil. Ve iki numara My Billionaire de çimde de etkili yarışlar yapabilir. Yaşlandı ama yine çok güzel koşuyor yani. beş dört üç iki. altıncı koşu grup üç yarışa geldiğimizde sekiz numara Sancar'ın kesinlikle son yarışını çok beğendim. Bugün daha da iyi bir yarış yapacaktır. Akın Sözen çok formda. Ee, normalde çok beğenmesem de bu aralar çok formda, hakkını yememek lazım. Ee, çok iyi yarış biniyor. sekiz numara Sancar en şanslı. dört numara Kayasel Ahmet Çelik'le bütünleşti. iki yarıştır onunla çok iyi kazanıyor. iki numara Ferit Baba kendine geldi. İyi bir yarış yapabilir ve son yarışına biraz böyle dışarılara meyillendi. Bu Derviş Bey, Özcan böyle içerilerden falan girerse daha etkili olur gibime geliyor. sekiz dört iki bir buradaki sıralamam. yedinci koşuya geldiğimizde yani bu dokuz numara Kind of Grey'den çok iyi bir yarış bekliyorum. Yani kesinlikle çok çok iyi koşmasını bekliyorum. Bence bu at bir sentetik atı. E, çimde çok başarılı değil. Son yarışı çimde. Bugün elli kilo ile Adem Aslan'la yarışı kazanabilir. İlk rakibi beş numara Secret Eagle, o at da formda ve ekürler Batsheba Different ekürlerinde rakip olarak üçüncü at olarak öneriyorum. dokuz beş altı arkadaşlar. sekizinci koşuya geldiğimizde yani yarın iki numara Erişen Bey ve beş numara Keşiftay böyle bayağı bir favori çıkarlar. Pardon, bayağı bir favori çıkarlar diye düşünüyorum ama yani Keşiftay bilmiyorum, iki yarışında tatmin etmedi beni. Özellikle son yarışında yani bir türlü gele, geçemedi öndeki atı. iki numara Erişen Bey de sonlarda temposu düştü gibi. Yine de iki ile beş önde veriyorum ama bu sekiz numara Rüzgar'ın hızının ilk yarışını çok beğendim. Çok dışarılarda kalmış, çok gerilerde dönmüş, sonlarda çok güçlü bir sprint atmış. Mustafa Çiçek de iyi bir yarış yapabilir. yedi numaralı Madiyan, yani fiziği falan çok iyi, at çok iyi ama bir türlü pota önde geçemiyor. Pişkin bir daha üç yarış koş, üç yarış üçü de tabela iyi bir yarış yapabilir. Ve son at olarak da ilk yarışına çok tutulan altı numara Güneş Bey çok kötü koştu bence, yani çok gerilerde kaldı ama acaba o anlık bir sıkıntı yaşamış olabilir veya ilk yarışın heyecanı olabilir diye, yani ilk yarışta bu kadar çok tutulan bir at bu kadar da kötü koşmaması lazım. Ben ona da bir şans vermek istiyorum. iki, beş, sekiz, yedi, altı. Geldik günün son koşusuna. Tekimiz bankamız burada. iki numara Faranelli'yi tereddütü sizlere bank olarak öneriyorum. Özellikle üçüncü olduğu yarışta Ayhan Kurşun uyudu.
E, Yengeç ve o diğer ikinci olan Alp Evcimen'in atını unuttum ismini şu anda. Onun arkası üçüncü kaldı. Ayhan Kurşun uyudu. Çok kötü sürdü. Yine son çim yarışına dağ avcısına geçildiğinde yine Ayhan Kurşun uyudu. E, iki yarış uyumasından dolayı da e, ekürü antrenör değiştirdi. Ayhan Kurşun'u bindirmemişler. Ben de olsam ben de bindirmem. Bir yarış hata yaparsın, es geçersin ama iki yarış hata yaparsan da kimse sana tolerans göstermez. Ben iki numara Faranelli'yi Halis Karataş büyük bir hata yapmadığı sürece rahat bir yarışı kazanmasını bekliyorum. Ve gönül rahatlığıyla sizlere tek olarak öneriyorum. Hepinize hayırlı akşamlar, iyi bayramlar, şans yanınızda olsun. Kanalımıza abone olup videoları beğenirseniz ve yorum yazarsanız seviniriz. Ücretli olan WhatsApp grubumuza dahil olmak isterseniz numaramız sıfır beş kırk beş altı yüz yirmi beş elli doksan üç. Sevgiler, saygılar ve hayırlı akşamlar. Hoşça kalın.